Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öğretmen oluyoruz. Evet abi, bugün öğretmen olacağız ve çocukları yakalayacağız. Not vereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Ben e, erkeği seçtim abi. Başlayalım. Harika. Tamam. Şimdi abi sınıfa sor dedim. Ne soracağız ki? Hangi hayvan pembe renklidir? Hadi bakayım. Şu ay şeyi kaldıralım. İnek. Yani. <laughs> İnek pembe bilmiyorum. Yani neyse arkadaşlar tamam. Bak şu en arkadaki şu, e, şu neyse şuna kaldırayım ya. İnek gibi. Flamingo evet. Allah, sınıfın inek öğrencisi belli oldu. Harika. LOL ne anlama gelir ha, bak ben bunu bilmiyorum. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Ee, yaşlı ömürler yok, yanlış. Yani LOL öyle değildi ya, hatırlamıyorum. Neyse dur, şu arkadaki elemanı sevimli turuncu kadınlar. Bilmiyorum. Ne? Hayır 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 hayır, yanlış yanlış yanlış. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bir soruyu doğru cevapladın. Ee, tamam arkadaşlar tamam. Topla dedim, topla dedim. Harika. yüz yirmi üç para topladık. Ee, internet bağlantısı yok abi, yine mi? <laughs> Ya başlıyoruz arkadaşlar ya. Dur ben internet açıp geleyim. Arkadaşlar tekrardan geldim. İnterneti açtım. Bakalım. <clears throat> Dom domuz değil ama bu. Değil. Ee, su aygırı yok kanka yani, bir de hayvan. Ben inek değil abi. Gitti. Harika. Mükemmel. Git bakayım. F. F eksi arkadaşlar. Lahana yanlış. Otobüs yanlış. Fasulye yanlış. Hepsi yanlış abi. Tamam, bu da gitti. Şimdi koyun değil. Aslan değil. Aa hayır, yanlış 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 yanlış. Hayır, o yanlış olacak. Neyse tamam, neyse. Gitti. Kötü notlama. Dur bakayım. Olsun. Tamam. Harika. İki sınav doğru notladın. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Hadi bakalım ne geldi? Koridor denetim kilidi açıldı. Hı, koridoru şey yapacağız, tamam. İşi kabul et dedim. Ücret. Tamam abi, kabul edelim, sıkıntı yok. Nereden kabul ediyoruz? Şuradan mı? Bakayım. Ee, şu daha güzeldi ya. İşe al yok. İşe al. Ee, bakayım ne kadar. Bu daha iyi, işe al dedim. Tamam arkadaşlar, bunu aldık. Şimdi bunu şöyle sokuyoruz. Harika. Keskin değil. Nasıl yani? Oğlum daha ne kadar yapacağız? Neredeyse orada. Heh tamam yani. Küçücük oldu ama olsun arkadaşlar. Şimdi keskin değil. Bir daha. Hop. Tamam abi. Bu sefer o... Nasıl lan oğlum? Neyse durun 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 bakalım. Şimdi keskin değil abi. Bakıyoruz. Bakayım nereye sonra da. Lan nasıl? Heh tamam, mükemmel arkadaşlar. Harika. Ders için hazır. Gözetliyoruz şimdi. Bakalım. Sen ne yapıyorsun? Aa yanlış mı? Yanlışmış arkadaşlar. Durun. Ben biraz önce birazcık fazla tık hızlı tıkladım. Ee, iyi bir ayakkabını güzelce parlat.
Parlatmıştı. Kantinde rahatsızlık yarattı. Müdüre gönder arkadaşlar. Müdüre gönderelim gitsin. Tamam. Bu ne? Zorbayı durdur. Bakayım. Hmm, tabii ki de. Lan nasıl? Arkadaşlar ya bu oyun vallahi şerefsiz. Serbest bırak dedim. Tamam. Yapacak bir şey yok yani. Bu ne? Ortalama bir önce doğru disipline gönder. Yap yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Gö- göndermiyor. Abi bu ne ya? Abi böyle reklamlardan çıkmasından bıktım. Yemin ederim bıktım. Bu ne abi? Allah'ım ya. Neyse durun. Yukarıdan geldi. Hemen git abi. Bu ne lan böyle? Değişik bir reklam var. Dur koş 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 koş. Dur şunu bari oynayalım. O, oyun oynayamıyoruz bari bunu oynayalım. Ha, tamam. Harika. Başlamak için dokun dedik abi. Bir muz çiz. Ee, yani evet doğru evet. Harika. Mükemmel. Tamam harika. A plus A artı. Bir armut çiz. Yok kanka yani. <laughs> Bu ne lan böyle? Neyse mükemmel. Yani bunu ilkokul çocukları bile yapar. Bir portakal çiz maşallah ya. Sen I Q'un yok. Hadi bakalım. Tamam. Gittin. Öf. Hadi bakalım. Bir ananas çiz. Doğru. Harika. Geçtin. Git. Bakayım. Yes be. Doğru yaptık arkadaşlar. Harika. Tamam. Gün sonu be. Hadi bakalım. Alalım şu maaşımızı. Evet tekrardan geldim. Kaçır dedim. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yine oyun mevcut. Hadi başla. Ne geldi? Sınav gözetimi. Kilidi açtı hadi. Ee, şuna geç. Şu işi kabul et. Bu ne yemek? Tamam işi al dedim. Hadi yine mi ya? Dur bakayım. Şunu keskin değil. Şunu ders hazırlayalım bir. Şöyle yaptık. Nasıl değil? Şöyle mükemmel. Şöyle. Şöyle. Harika mükemmel. Şöyle. Şöyle mükemmel arkadaşlar. Ders için hazır diyor. Tamam arkadaşlar geldim şimdi. Ee, reklam çıktı yine. Hi- hilecileri bul dedim. Şöyle bakıyoruz. Oo, oo, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Dışarı. Bakıyorum. Hmm. Bakıyoruz abi. Dur bakayım. Oo kanka ne yapıyorsun? Zenci kız git. Allah Allah. Dur bakayım. Bunlar şey kopya çekiyor mu lan? Dur. Oh arkadaki zenci git. <laughs> Allah Allah. Bakalım şöyle bakıyor. Ne oldu? Ve evet işi tamamladık. Üç hileciyi bulduk. Harika.
Oy.
Yine geldi arkadaşlar. Vallahi artık reklamları kesmekten bıktım abi. Kesmeyeceğim lan. Hadi kesmiyorum oğlum. Yeter lan. Vallahi yeter oğlum. Videonun yüzde doksanı reklam oldu. Ah arkadaşlar korktum ya. Çok korktum. Çok çok korktum. Tamam hilecileri bul tekrardan abi. Tamam bakıyoruz. Şimdi oh kanka yani <laughs> öğretmenin gözünün önünde de yapmazsın ya. Çık.
Arkadaşlar hadi bakalım. Hmm, bakıyoruz. Oh, ne yapıyorsun? <laughs> Allah Allah, çık dışarı lan. Şu çocuk acaba yaptık. Bak bak şu birazcık çaresiz gibi. Oo ya şu kız var ya, şu çok şey ya, manyak. Neyse arkadaşlar, yani o zaman bugünkü bu kadar olsun. Bayağı bir zaten görev yaptık. Daha fazla bu tarz için videoya like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.